Merhaba, hoş geldiniz. Fen işlerinde iş sağlığı ve güvenliği değerlendirme sorularıyla eğitimimizi tamamlayacağız. 1. Fen işleri birimlerinin yürüttüğü faaliyetler tehlike sınıfları tebliğine göre hangi tehlike sınıfına girmektedir? A. Tehlikesiz. B. Tehlikeli. C. Az tehlikeli. D. Çok tehlikeli. Eğitimimizin en başında söylediğimiz gibi fen işleri birimlerinin faaliyetleri tehlike sınıfları tebliğine göre çok tehlikeli sınıfta yer almaktadır. Doğru cevap D şıkkıdır. 2. Aşağıdakilerden hangisi fen işleri birimlerinin faaliyetlerinden değildir? A. İş makinesi, araç ve ağır vasıta kullanım işleri. B. Su hatlarının arıza ve bakım işleri. C. Yol yapım bakım onarım işleri. D. Asfalt üretim işleri. Fen işleri birimleri faaliyetleri arasında su hatlarının arıza ve bakım işleri bulunmamaktadır. Doğru cevap B şıkkıdır. 3. İş makinesi operatörlük belgesiyle taşıt trafiğine açık yollarda iş makinesi kullanılamaz. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Taşıt trafiğine açık olan yollarda iş makinesini kullanmak için G sınıfı ehliyet almak zorunludur. 4. Aşağıdakilerden hangisi iş makinesi operatörünün temel görevleri arasında değildir? A. İş makinesinin temizliğini ve bakımını düzenli olarak yapmak. B. Hizmet ya da iş biter bitmez aracı temizlemek. C. İş makinesinin kırılan ataçmanlarını kaynatmak. D. Araçla ilgili hasar ve arıza kayıtlarını tutmak ve ilgili yönetim birimine iletmek. İş makinelerinin kırılan parçalarını kaynatmak operatörün görevi değildir. Bu yüzden doğru cevap C şıkkıdır. 5. İş makinesiyle çalışırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilir? A. Çevredeki çalışanlara ve makine hızına. B. Yapılacak işe uygun ataşman seçmeye. C. Makine ataşmanlarının kırık ve çatlaklarının kontrolüne. D. Gerektiğinde insan taşımak için yedek sandalye bulundurulmasına. İş makinelerinin üzerinde veya ataşmanlarında kesinlikle insan taşınmamalıdır. Doğru cevap D şıkkıdır. 6. İş makineleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. İş makinesinin kapasitesi üzerinde yazılı olmalıdır. B. İş makineleri insan taşımak amacıyla kullanılır. C. Arızalı makineler çalıştırılmamalıdır. D. İş makineleri operatörler tarafından her işbaşı öncesi ve iş bitiminde kontrol edilir.
İş makinelerinin üzerinde veya ataşmanlarında kesinlikle insan taşınmamalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. 7. Aşağıdakilerden hangisi iş güvenliği açısından koruyucu bir ekipman değildir? A. Takım çantası. B. Baret. C. Koruyucu eldiven. D. İş gözlüğü. Takım çantası iş güvenliği koruyucu ekipmanlarından değildir. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkıdır. 8. İş makinelerinde aşağıdakilerden hangisinin bulunması zorunludur? A. Radyo teyp. B. Mini buzdolabı. C. Görüntü cihazı. D. Yangın tüpü. Yangın söndürme tüpleri bütün iş makinelerinde bulunması zorunlu ekipmanlardandır. Doğru cevap D şıkkıdır. 9. İş makinesiyle işe başlamadan önce aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Makine kullanım kılavuzuna uygun şekilde kullanılır. B. Çalışılacak alanda gerekli emniyet önlemleri alınır. C. Makinenin her işbaşı öncesi kontrol edilmesine gerek yoktur. D. Makinenin etrafında bulunanlar uyarılır. İş makinelerinde çalışmaya başlamadan mutlaka gerekli ön kontroller yapılmalıdır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. 10. Tüm çalışanlar ve iş makineleri şantiye alanlarına tek noktadan giriş çıkış yapmalıdır. Sizce doğru bir ifade mi? Maalesef yanlıştır. Doğrusu şantiye alanlarında araç geçiş yollarına ilişkin uyarı ve yönlendirme işaretlemeleri kullanılarak yaya ve araç geçiş alanları ayrımı yapılması sağlanmalıdır. 11. Katı yakıt sobalarını kolayca tutuşturmak için benzin, tiner gibi yakıtlar kullanılabilir. Doğru mudur? Hayır, yanlıştır. Doğrusu katı yakıt soba kullanımında tutuşturma kaynağı olarak kesinlikle benzin, tiner gibi uçucu, parlayıcı yakıtlar kullanılmamalıdır. 12. Yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarında aşağıdakilerden hangisi ilk olarak yapılmalıdır? A. Uyarı ikaz işaretleme levhalarıyla çalışma alanı işaretlenmelidir. B. Çalışma alanı iş makineleriyle kapatılmalıdır. C. İş makineleriyle kazıya hemen başlanmalıdır. D. Sivil vatandaşlardan yardım istenmelidir. Çalışma sahasının sınırları belirlenmeli. Sahanın başlangıç ve bitişine kadar karayollarında yol yapım, bakım ve onarımlarında trafik işaretleme standartlarına uygun işaretleme ve levhalandırma yapılmalıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. 13. Yol yapım, bakım ve onarım işlerinde gündüz yapılan çalışmalarda kullanılan uyarı, ikaz ve işaret levhaları gece çalışmalarında da kullanılmalıdır. Sizce doğru bir ifade mi? Hayır, yanlıştır. Doğrusu gece yapılan çalışmalarda yeterli ortam aydınlatılması yapılmalı, çalışma alanında ışıklı ve fosforlu yol işaretleri bulunmalı, çalışanların görünürlüğü artırıcı kıyafetler kullanması sağlanmalıdır. 14. Bordür kesme makinesiyle çalışma sırasında taş üzerindeki ölçü çizgisini daha rahat görebilmek için koruyucu muhafaza çıkarılabilir. Doğru mu?
Maalesef yanlıştır. Doğrusu iş ekipmanlarıyla yapılan çalışmalarda özellikle döner aksamların koruyucu muhafazaları kesinlikle yerinden çıkarılmamalıdır. 15. Karla mücadele araçlarının kış hazırlıkları içerisinde aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir? A. Çekme halatı ve zincir bulundurulmalı. B. Antifriz ve motor yağı kontrol edilmeli. C. Kalorifer sistemi aktif çalışmalı. D. Yaz lastikleriyle çalışmaya devam edilmeli. Karla mücadele araçlarında kesinlikle kış lastikleri takılmalıdır. O yüzden doğru cevap D şıkkıdır. 16. Asfalt üretim tesislerinde aşağıdakilerden hangisi güvenli çalışma yöntemidir? A. Konveyör bantlar çalışır vaziyetteyken bakım kontrolleri yapılmalıdır. B. Asfalt üretim tesisinde platformlarda yapılan çalışmalarda paraşüt tipi emniyet kemeri kullanılmalıdır. C. Bitüm tankları ısıtılma işlemi sırasında üzerinde kaynakla çalışma yapılabilir. D. Bitüm aktarımı sırasında bitüm borularında flexle kesim yapılabilir. Yüksekte yapılacak her türlü çalışmada paraşüt tipi emniyet kemeri kullanımı sağlanmalıdır. Bu yüzden doğru cevap B'dir. 17. Aşağıdakilerden hangisi asfalt dumanına maruziyet sonucu oluşan sağlık sorunlarından değildir? A. Baş ağrısı. B. Alerji ve hassasiyet. C. Boğazda ve gözlerde tahriş. D. Duyma bozukluğu. Asfalt dumanı ve gazlarına maruz kalınması sonucu duyma bozukluğu oluşmaz. Ancak üst solunum yollarında tahrişler, baş ağrıları, baş dönmesi, halsizlik, bulantı, istifra ve kas yorgunlukları gibi birçok akut ve kronik rahatsızlıklar oluşabilmektedir. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. 18. Aşağıdakilerden hangisi karla mücadele işleri sırasında soğuk nedeniyle oluşacak sağlık sorunlarından değildir? A. Nefes alışverişte hızlanma. B. Aşırı terleme. C. Eller ve ayaklarda uyuşmalar. D. Konuşmada bozukluklar. Açık havada soğuğa maruziyet sonucu aşırı terleme oluşmaz. Aksine sıcak hava etkisiyle aşırı terleme oluşabilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 19. Aşağıdakilerden hangisi gürültüye maruziyet sonucu oluşabilecek sağlık sorunlarından değildir? A. Uyku bozuklukları. B. İşitme kaybı. C. Astım bronşit. D. Yüksek stres. Gürültü maruziyeti sonucunda yüksek stres ve buna bağlı uyku bozuklukları, işitme kaybı, baş ağrısı gibi sağlık sorunları görülebilmekte. Ancak astım bronşit gibi solunum yolu rahatsızlıkları toza maruziyet sonucu oluşmaktadır. Doğru cevap C şıkkıdır. 20. Aşağıdakilerden hangisi sıcak havada çalışmalarda meydana gelebilecek sağlık risklerinden değildir? A. Aşırı terleme sonucu sıvı kaybı. B. Baş dönmesi nedeniyle bayılma. C. Hızlı nabız nedeniyle hipotansiyon. D. Eklem ağrıları.
Sıcak havalarda çalışanlarda sıcak nedeniyle aşırı terleme sonucu sıvı kaybı, hızlı nabız ve hipotansiyon dolayısıyla baş dönmesi, mide bulantısı ve bayılma görülmektedir. Doğru cevap D şıkkıdır. Fen işlerinde iş sağlığı ve güvenliği eğitimimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize sağlıklı ve kazasız günler dilerim.